Ee, din kardeşiyiz diyorlar.
Bir sigara paketi olmuş elli milyon.
Eyvallah ama e, şunu söyleyeyim. Türk'ün Türk'ten başka kardeşi yoktur, yoldaşı yoktur.
Abi ben Erzurum olmaktan da utanıyorum. Hele yüzde yetmiş AK Parti'ye oy çıktı.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var.
Sen de sen ben de ben de Trabzon olmadan bir tane alayım.
Ee,
Orada da
Allah billah.
fazla merhamet vatana ihanettir diye bir sözü vardır.
Hakkımızı yediler dayı.
Gayet de doğru bir söz. Şimdi şöyle düşün. E, tamam eyvallah geldiler buraya. Ama şimdi sınır kapıları ağzına kadar açık. Türk vatandaşı sizin gibi röportajlar izledim ben yapanları. Dedik adam diyor ki ben diyor Türk vatandaşlığımı iptal ettirip Suriyeli vatandaşlığı alacağım diyor. Adam diyor benim diyor ülkemde benden daha iyi geçiniyor diyor. Yani kimse bana çıkıp burada diyemez ki ben daha iyi geçiniyorum. Yalan mı abi?
Ya doğru söylüyorsun kardeşim.
Değil. Şimdi şöyle e,
Yalan olsa yalan derim.
Ama zaten onların ülkesinde savaş durumu da yok.
iç isyan, yani iç savaş diye şöyle bir şey var. Mesela su e, kadınları taciz edenler var. E, Adana'da çocuğun birini katledenler var. Yani şimdi yanlış anlama. Evet Ayşegül var. Mesela şimdi e, onları niye burada yani? Anladın mı? Anlatmak istediğim bu. Niye buradalar? Çünkü savaş bitti. Z- yani illa
Hafta çıkardı Esad gelsinler dedi.
hafta çıkar. Ya zaten çıkarıp çıkarmaması yani bizi ilgilendiren bir şey olmamalı gerekiyor. Şimdi Laz kardeşimiz, Alevi falan mezhepler ayrı. Eyvallah. Kürtlük mesela ben Kürt Kürdüm. Sen Türksündür, benim kardeşimdir ama ben ya öyle bir şey, ben onu demeye çalıştım. Öyle bir şey yok. Biz hep aynı bayrağın içinde, tarihte de öyle. Ama yani heh, Çanakkale Savaşı'nda şimdi şöyle bir şey daha söyleyeyim.
Aynı yerde
Biz ben mesela tamam eyvallah ben savaşarak savaşacak olsaydık gelirdik. Bizim benim şu anda yaşımda olan e, o zamanki atalarımız savaşarak bu toprakları kazanmışlar. Yani savaşıp bu toprağa böyle kan dökerek kazanılan bir milletin vatandaşlığı kaçıp ülkesinden yirmi yaşında otuz yaşında erkekler buraya geliyorsa benim savaşarak kan dökülerek aldığım vatandaşlığım onların verilmemesi gerekiyor. Ki zaten verilmiyor. Kaçak olarak yaşıyorlar. O ayrı konu da.
Kaçak olanlara da bir şey etmiyorlar ya.
Var ama Çarşamba Caddesi değil, Halep Caddesi oldu.
Ya ben Bursa'yı gözümde Halep olarak görüyorum zaten. Şuradan bir çıktığım zaman işte al elhamdülillah.
Sen Müslüman mısın? Müslüman mısın? Tamam gel beraber gidelim savaşalım. Gel.
Şimdi şöyle bir durum var. Burası benim ülkem.
Tamam.
Ben Türk vatandaşıyım.
Tam Müslüman arkadaş değil mi?
Biz Müslümanız ve Türk'üz.
Müslüman.
Siz de Müslüman ve Suriyelisiniz. Biz kendi ülkemiz için savaştık.
Tamam.
Sen niye savaşmadın?
Ez.
Sen neden savaşmadın?
Savaşmıyorum abla.
Niye niye?
Neden?
Ne arkadaşlarım mı öldürüyor?
Ha?
He? Şu, dur dur. Şu an burada savaş olsun. Sen arkadaşın mı öldürüyorsun? He? Birbirinize mi vurursunuz?
Biz yaşamadık mı peki? Sen bizim Kurtuluş Savaşı döneminde ne yaşadığımızı biliyor musun?
Biz biz bir dakika bizim Kurtuluş aynen Kurtuluş Savaşı'nda
Sana kardeş
Sen hiç zararlı cemiyetler diye bir şey duydun mu?
benim
İçimizde yok muydu?
gibi doyururuz.
Bizim yok muydu?
Tamam biz de kendimiz kurtulmak için çıktık yani.
Biz kaçmadık.
Tamam, sen seni korumak için geldik zaten.
Söyle.
Sen arkadaşların orada vefat etti ya.
Buradaki yanlış
Benim de burada askerlerim vefat etti, şehit olur. Onu ne edecek biz?
iki tarafta da var. Senle sen kardeş, seni bu duruma
Ben onu sana soruyorum, ne edecek biz onu?
Az önce bir tane de burada vardı.
düşürenler.
Diyor Ee, burada hepsi Suriyeli. Biz niye aynısı olmuyoruz? Biz burada güzel yaşamıyoruz.
Neden biliyor musun? Neden?
Gitsin kafasını kafasını çalıştırsın Suriyeliler gibi.
Hayır. Neden biliyor musun?
Dükkan da açsın kendine.
Sen buraya
Türklerin kapısı Suriyelilerin az mı çalışıyor?
Yok yok.
hükümet size biraz avantaj sağlıyor ya.
Diyor ki dükkanım var.
Bize
Rica etsem. Demek istediğim bu. Yani biz kendi ülkemizde kendimiz yabancı durumuna düşüyoruz. Adam bana ben mülteciymiş gibi davranıyor.
anladın?
Ha bana fark etmez. Tabii zor bir durum. Ülkesini işte savaş çıkıp buraya gelmesi tabii koyar bir insana.
Ben de bir şey konuşmak istiyorum burada.
Ama dediğim gibi Çanakkale zamanında bu arkadaşımız bu arkadaşımız yaşındaki atalarımız savaşarak kan dökerek, ya mermi yoktu ya süngülerle savaşa girmişler.
Bakın, bakın şimdi.
Ee, ben Çanakkale'ye üç kere gittim. Üzümsüz hoca e, üzümsüz e, hoşaf tattınız mı hiç bilmiyorum. Ben e, denedim. Gerçekten gerçekten kuru ekmek, üzümsüz hoşaf gerçekten çok böyle şey bir şey, illet bir şey. Yani o zorluk şeylere rağmen biz bu ülkeyi savaşarak kazandıysak onlardan da onu beklerdim ben.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Abla ben mesela bir şey söyleyeyim mi?
Şimdi sizi dinleyelim.
Bak ben bundan bir buçuk sene önce Erzincan'da ailecek kaza geçirdik. Tamam, ben annemle kardeşimi orada kaybettim. Allah razı olsun. Ben oranın mesela yani cidden Türkiye'nin yönetiminde bir sıkıntı var. Biz ambulans aradık orada. Ambulans yarım saat bir saat sonra geldi. O zaten yarım saat bir saat içinde de annemle kardeşim de vefat etti. Yani aradığımız sıra gelmesi lazımken yarım saat bir saat içinde geldi o ambulans. Ve bir de geç gitti. Yani yönetimde cidden çok sıkıntı var.
Bir de araçların az olduğu yani.
Allah razı olsun.
Değil mi?
Ya Erzincan'da hayır, Erzincan'da
Can.
Yok.
büyük.
Araçların bu kadar sık olduğu.
Aynen, trafik de yok yani.
Hani ambulans daha erken gelmesi gerektiği.
Aynen, erken gelmesi erken gitmesi lazım gereken bir yer yani.
Bir de bu başın sağ olsun kardeş ama demesen iyiydi ya.
Bir de bu Türkler iş beğenmiyor konusu var ya abla. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, sigorta mesela ben Türk'üm. Sen kardeşim sigortasız bir işte çalışır mısın?
Çalışmam.
Çalışmazsın. Ya şimdi ben işten çıktım eve gidiyorum. Araba çarpsın. Sigortam yoksa ben o işte neden çalışayım? Geliyorlar yani çoğu senin içinde tamam. Çoğu mesela sigorta eyvallah. Türk mesela beş yüz lira istiyor. Suriyeli iki yüz lira diyor. Eyvallah diyor, onu alır. Yani ben olsam ben de alırım yani. Ne kadar az verirsem o kadar kâr benim için. Yani e, bir ailede zaten
O bizim bizim hatamız.
İşte aynen o insan.
O bizim hatamız, onların suçu yok.
mevcut e, nüfus olarak çok kişiler. O yüzden
Aile olmasalar da kalabalık yaşıyorlar.
Evet, ben de onu, ben de onu açıdan söylemek istiyorum.
aynen öyle.
Şimdi şimdi şu anda ben, ben em, emekli oturuyorum mesela.
Yani Türkler iş beğenmiyor diye bir şey yok. İş imkanı yok. Mesela
Kira bulamıyorum, altı bin lira yedi bin lira. Yani bir yirmi on beş aile olan insanlar otuz üç liraya oturuyor, tamam mı? Suriyeli gelen ama tamam biz onları yadırgamıyoruz. Onlar da bizim tamam kardeşimizse.
Yo, yadırgıyoruz.
Yok yadırgamıyoruz da şöyle bir şey diyorum yani.
Ben de yadırgıyorum.
Ya gelmiş artık yani ne yapalım yani. Şimdi
ne yapalım diye
Gönderelim.
ya çocuk var, çoluk var.
bir şey yok. Şimdi şöyle bir şey var.
Tamam. Anlamadım.
Emniyetli bir şekilde yollamanın şeyini bulacaksın.
Şimdi tamam yok anlamadım bak şimdi ama gelmiş.
Gerekirse mancınıkla.
Anladın mı? Çoluğu ve çocuğuyla gelmiş. Şimdi ne yapacaksın? Bak elinde böyle kucağında bir tane El arabası almış çöp topluyor. O sen günlük iki bin lira yolunu buluyor bak. Ben onu biliyorum bak. Ben ticari ortamda ben ha o iki bin lira yolunu buluyor bak dinle. Sen de git bir inşaata git tam dört yüz liraya çalışıyor. Suriyeli sana iş vermez. Tamam bunlar hep gerçeğini ben biliyorum. Ticari amaçla her türlü her şeyi biliyorum. Yani demek istediğim konu bizim ülkemizde tamam mı? Şu anda ben Emek gibi yerde otuz senedir orada oturuyorum. Ben Eskişehirliyim.
Kısa bir toparlarsak.
Kira bulamıyorum. Artı kiralar yedi milyar, sekiz milyar. Şimdi bu asgari ücret ne kadar? on bir buçuk milyar. Değil mi?
Evet.
E burada cereyanı var, suyu var, doğalgazı var, geçim kaynağı var, sosyal etkinlikleri var değil mi?
Abi senin kira bulamadığın ülkede mülteciler bedava ev yapıyorlar.
Bu neden kaynaklanıyor? Bak bizim abicim bak önemli olan nedir biliyor musun? Nedir biliyor musun?
Mirket evleri biliyorsunuz değil mi hani yapılan?
Bizim ülkemiz bak önce ne diyor biliyor musun? Cami önce eve değil mi? Evin olmayan cami haramdır. Tamam mı? Yani önce ev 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 yani ev eve lazım değil mi?
Teşekkür ederim. Buyurun.
Şu mirket evleri biliyorsunuz değil mi hanımefendi? Mirket evleri mesela e, deprem zamanında bütün e, yakınlarını kaybeden Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Şimdi onlar evsiz kaldı. Onlara verilmesi gerek. Mesela şehit ailelerine verilmesi gerek. Mesela ben e, görüyorum yani bir ana oğluna bağlı, oğlu da asker şehit oluyor. O anaya kim bakacak? Suriye'den çıkıp buraya gelmiş insana mı bakmak gerekiyor devlet? Gerekmiyor. Şöyle de bir şey var. Hani eskiler diyor mesela ekonomik konusuna gelirsek. Evet ekonomi kötü. Mesela ben şimdi e, kız arkadaşım var İstanbul'da. Oraya gitmek için ben e, yanlış olmasın beş milyar para biriktirdim kış boyunca. Ya o bile yetmiyor Allah. Ya otobüs parası, o parası falan filan derken o bile yetmezken yani.
Gidiş geliş bir milyar.
Aynen öyle. Geliş, gidiş geliş bir milyar. Bak eyvallah benim halim şeyim yerinde, aç açıkta değilim. Allah razı olsun ama benim kendi vatandaşım, kendi milletim aç açıktayken benim gönlüm razı değil. Ben gereken yardımı da yaptığımı düşünüyorum. Ya şu an burada
Çok konuşacaksınız sizler, anlatacaksınız.
şu an burada konuşmam bile gerçekten yardım.
Belli tarihi bilgileri
Bir kişinin fikrini değiştirirsem önümüzde beş sene var. beş sene sonra bir kişinin fikrini değiştirirsem gerçekten benim için çok iyi olur.
yapmayacağım bunu. Sabırla anlatacaksın.
Yani umarım bu ülke düzelir, böyle gitmez çünkü.
Sabırla herkese anlatacaksın. Evet, öyle bir hakaret etmek yok.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Hakaret etmeden sabırla.
Vallahi. Ha, ne? Ekonomi hariç her şeyi konuştuk. Ekonomide konuştuk ya, konuştuk. Gidelim o zaman artık. Ha.
Ha, konuşacaksan gel.
Konuşacaksan dinlerim ama.
Çok kısa o zaman bir şey söyleyeyim ben burada.
Tabii buyurun.
Son sayıyla kapatalım. O diğer arkadaş çok heyecanlı bir arkadaş vardı.
Kapanışı senle yapalım.
Onu da dinledim burada da. Şimdi kardeşlerimi de dinledim, abilerimi de dinledim. Bir amca vardı, onu da dinledim. Şimdi sizin sorduğunuz soru ekonomiydi. Ekonomi hariç ben bir sürü şey duydum burada. Özal dönemleri, Demirel dönemleri hepsini duydum. İşte Suriyeliydin değil mi kardeşim sen?
Bizde genelde öyle oluyor. <laughs>
İşte <laughs> Suriyelileri duyduk. Yalnız Hep yüzeysel konuşuyoruz. Hiç böyle detaylı detaylı araştıran. Ya bir neden sonuç zaten yok bizde. Hani sebep sonuç asla yok. Onları hiç konuşmuyoruz. İşte Suriyeli buraya geldi, bu Suriyeli neden burayı konuşmuyoruz. Suriyeliler geleli on beş sene yaklaştı herhalde. iki bin kaçta? on bir on iki sene mi?
on iki sene oldu.
on iki sene oldu. on iki senenin sonunda artık biz bir şeyleri söylemeye başladık. Yani bunu bugün söylemeye başladıysak biz bir düşünüp düşünmemiz lazım. Hani biz bu zamana kadar ne yaptık? Bu zamana kadar ne yaptık? Burada mikrofona konuşarak, mikrofona yükselerek, birbirimize kavga ederek veya neyse bir şeylerin çözümüne varabiliyor muyuz? Sosyal medyada çok denk geliyor. Sizin gibi işte bu işi yapanlar, sokak röportajları bir sürü var. Sonucunda bir veri alıyor muyuz elimize? Bir sonuç alıyor muyuz? Bir şeyi biz düzelttik diyebiliyor muyuz? Hayır.
Ama içimizdeki şeyi atabiliyoruz. Biz öyle düşünmek lazım.
Bir şey değil, duygusal düşünmeyeceğiz abi.
Neden peki olmuyor? Mesela biz yayınlıyoruz herkesi. Neden duyulmuyor mu ses?
Oydu işte, duygusal düşünmeyeceğiz. Duygusal düşünüyoruz biz. Şimdi az önce kardeşim nerede o?
Bir saniye.
Bir Atatürk'ten alıntı yaptın değil mi? Referans verdin oradan. İşte fazla merhamet vatana ihanettir diye. Şimdi Atatürk'ün eğitim için yaptıklarını, inkılaplarını işte e, veya söylediği sözleri de gündeme getirirsek önce eğitimimize dikkat edelim. Okuyalım, ülkemiz için faydalı bir insan olmaya çalışalım. Bugün dikkat ediyoruz. Herkesin de derdidir. İşte okuyan insanlar yurt dışına gidiyor. Benim çalıştım, ben otomotiv fabrikasında çalışıyorum. Bilgi işlemim ben. Ee, çok insan biliyorum. İşte abi sen hatta şey dedin, TOGG yok dedin ya. TOGG'a gidip çalışan da biliyorum ben. Yani öyle demeyin. Lütfen demeyin. Yani bunlar çok yüzeysel, sosyal medyadan duyulan, halk ağzında affedersiniz, kahvehanede söylenen sözler bunlar. Var.
Abim TOGG var da parçalar
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Detayını da söyleyeyim. Bir saniye, yok yok gerçekten şundan sebep söylüyorum. Benim benim bahsettiğim şeyler e, koca firmaların yaptığı faturalı işler. TOGG'un koltuğunu da üretiyorlar, parçasını da birleştirme bantı da, tamam mı? Bunların hepsine ben birebir şahit olarak söylüyorum. Yanlış anlamayın.
Değil mi? Elinizde belge var mı Türkiye'de üretildiğine dair?
Yanlış anlamayın. Belgesi benden isteyemezsin. Ben sana söylüyorum.
Ama konuşuyorsun.
Ben ben alt yüklenici firmasında çalışan birisiyim ve çalıştığım yer kadar görüp sana söyleyebiliyorum. Ben tabii ki
Gemlik'te üretiliyor mu? Bir soru soracağım. Burada Gemlik'te TOGG üretiliyor mu?
ben sana yine söylüyorum, alt yüklenici firma ana işi yapmaz. Ana yükleniciye iş yapar ve ben ana yükleniciye malzeme veriyorum, parça veriyorum. Neyse.
Tamam tamam anladım ben, anladım.
Bahsettiğim şey, bahsettiğim şey o değil. Ee, bahsettiğim şey o değil. Dediğim gibi birçok şeyde konuda böyle hep yüzeysel bilgiler, yüzeysel bilgiler. Tabii ki detayında bambaşka şeyler olabilir. Ben sadece altta bir çalışan olarak söylüyorum bunu. Yani bu kavgaya sebep olacak bir şey değil. Zıtlaşmak için de değil. Yalnız sadece bir karşıt görüş olabilir ve karşıt görüşleri öncelikle dinleyeceğiz. Sonrasında e, söyleneni anlayacağız ve anladığımız üzerine biz de yorum yapacağız veya bilgimiz varsa bilgimizi söyleyeceğiz. Yorumlar olabilir tabii ki. Yanlış bilgi de olabilir. Düzeltilmesi için fikir alışverişi de yapabiliriz. Ama dediğim gibi öncelikle biz kendimizi geliştireceğiz. Özal dönemi dediğimizde Özal döneminde ne olduğunu bileceğiz. İşte Ecevit dediğimizde Ecevit'te ne olduğunu bileceğiz. İşte Suriyeliler geldiğinde neden geldiğini bileceğiz. Ve <clears throat> Gelmelerinin nedenini anlayıp buna göre bir sonuç ortaya çıkaracağız.
Gelme dediğin olayda bak şimdi bak güzel bir şey değindin. Hep geriye gittiğimiz için önü göremiyoruz. Adam diyor ki ekmek sırasına girdim. Ne zaman girdin? Bir dakika.
Ekmek sırasına girdi yalan değil. Bu doğru ama şimdi geriye döneceksin.
Ama geriye dönmeyeceksin abi. Sana şunu söyleyeyim. Yaşın kaç kardeşim?
Geriye döneceksin. Ben yirmi altı yaşındayım.
yirmi altı yaşındasın. on altı yaşına bir dönsene.
Geriye döneceksin. Bak şimdi geçmişini bilmeyen geleceğini tahayyül edemez, yapamaz.
Arkadaşım geçmişini bil. Ama bil, bilmen gereken ve söylemen gerekenler farklı. Sen
Geçmişe dönemeyeceğiz diyorsun. Yok yok şu, şu yok şunu söylüyorum.
O zaman şu şekilde yap kardeşim.
Yine yine duygusala dönüyorum.
Telefon kullanma.
Ya bak o kadar basit, o kadar basit indirgemeyiz, tamam mı?
Te- cep telefonunu kullanma yani. Yok yok, iPhone isteme yok.
Yok yok dediğin doğru, dediğin doğru.
Samsung.
İroniyi anlıyorum ama o kadar basit indirgeyemeyiz.
Yani adam Demirel'in döneminde hep elle yazılıyor.
Telefon o şeye yine aynı oluyor.
Tamam mı? Bilgisayar yok, internet yok, hiçbir şey yok.
Yok yok o dediğin şey hani amcanın gelip bana hadi çıkar telefonunu demesiyle aynı kafa aslında, aynı mantık.
O de ya ya o değil, kullanacaksın kardeşim.
Tabii ki
ihtiyaç.
Tatile gideceksin.
kullanacaksın.
İhtiyaç. Telefon şu anda ihtiyaç.
Kardeşim ya.
İhtiyaç, tarih bilgisi de ihtiyaç.
Şimdi telefon sadece ironiden geldi. Aslında sizin söylemek istediğiniz şey zannediyorum herkes başkasından duyduğunu söylüyor de
İroniyi de geçtik ya.
Evet evet yani net bir bilgi
diyorsunuz. Yani
Şu anda gençler evlenebiliyor mu?
araştırılmış, öğrenilmiş, bilen kişiden dinlenilmiş bir bilgi yok.
öyle bir şey yok diyorsunuz.
Yani en azından çoğunlukla şahit olduğumuz şey bu.
Şimdi kardeşim gençler evlenebiliyor mu şu anda?
Ben düğün yap arefesindeyim, nişanlıyım abi, tamam mı?
Gençler evlenebiliyor mu? Ev alabilir mi?
Ev alamıyorum.
Araba alabilir mi? Kira?
Bakın, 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 bakın. Der.
Tok alacağız tok. Tokta sıra varmış, oraya gideceğiz sıra.
Ee,
Biz de girelim sıraya.
tamam, teşekkür ediyorum. Kapatalım. Burada toparlayalım. Var mı son sözünüzü alayım?
Yani son olarak
Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Son sözü alıp kapatacağım. Kayıt sürem de doluyor. Biraz kenardan laf atmayalım. Tartışma çıkmasın lütfen. Şimdi alabilirim son.
son olarak söylemek istediğim şu örneği tekrar vereyim. Okumuş insanlar diyoruz. Benim en saygı duyduğum mesleklerden birisidir doktorluk. Mesela doktorlar Almanya'ya, İsviçre'ye gidiyor diyoruz. Sebebi oradaki refah seviyesi, oradaki şartlar buradan çok daha iyi olması. Doktor dediğimiz insan bugün senin benim işte kaza yapan kardeşimin anne babasını belki hastanede kurtarabilecek olan insandı. Bu insanları biz yurt dışına kaçırıyorsak yurt dışı bu insanları okumuş, eğitimli, bilen insanlar olduğu için alıyor. Biz de okumuş, eğitimli, bilen insanlar olarak bu ülkede kalırsak bugün ne işte Suriyeli'yi dert ederiz. Ülkenin, şey, dünyanın çoğu ülkesinde mülteci vardır, dünyanın çoğu ülkesinde sığınmacı vardır. Ama ülkeler özellikle Avrupa ülkelerini ve hatta Amerika'yı dikkate alalım kendi ırkı yok denecek gibi. Amerika'nın bir ırkı yok. Hep dışarıdan gelme değil mi? Ama orada refah seviyesi dünyanın en yüksek seviyelerinde. Neden? Çünkü oradakiler kendini geliştirmiş. Bunu iki kere iki dört kimse inkar edemez. Amerika dünyanın en işte gelişmiş ülkesidir diyebiliriz. En güçlü ülkesidir diyebiliriz. Ordusuyla, ekonomisiyle, teknolojisiyle vesaire. Neyi sayarsak sayalım. Biz de aynı şekilde oradakilere örnek alıp bunu Amerika üzerinden Amerika seviciliği diye de söylemiyorum. Onu da yanlış anlamayın lütfen. Yalnız oradaki eğitimli insanları, işte dünyada sözü geçen, işte ismi duyulmuş insanları baz alarak biz de onlar gibi olup tarihimizdeki kahramanları da kendimize tabii ki örnek alarak onlar gibi işte kendine güvenen, işte eğitimli, dürüst, çalışkan insanlar olarak bugün bahsettiğimiz bütün dertlerden kurtulabiliriz. Çok net olarak söyleyebiliyorum. Bunların hepsinden kurtulabiliriz. Yapmamız gereken tek şey çalışmak, çalışmak, çalışmak. Kavgadan vazgeçin abi. Yani kavgadan hiçbir şey geçmeyecek elinize. Bir Saattir dinliyorum, sesler yükseliyor ediyor falan. Hepsi anlaşılır. Eminim hepsi anlaşılır. Senin de derdin anlaşılır. Senin de derdin anlaşılır. Okey. Ama dediğim gibi eğitimli insanlar, liyakatli insanlar bir yerlere gelirse, işte bir konumlarda olursa veyahut bu insanları yurt dışına kaçırmazsak, onları işte elimizden kaçırmazsak, elim bahsettim ondan da refah seviyeleri yüksek diye.
Kayıt sürem doldu.